Amerika Hikayemiz kanalından herkese merhaba. Bugünkü konu, videomuzun konusu Amerika'ya göçmen olarak ya da yaşamak için gelmek istiyorsanız Amerika'da ne tür masraflarla karşı karşıya kalacaksınız? Tabii biz bunları anlatırken bir sene boyunca yaşadığımız tecrübeleri sizlerle paylaşacağız. Hani hangi masraflarla karşılaştık, hiç tahmin etmediğimiz ne masraflar çıktı. O yüzden lütfen Amerika'ya gelecek olanlar bu videoyu dikkatle izlesin. Ee, ilk olarak ev kirasıyla başlayalım. Barınma. Şimdi seçeceğiniz eyalete göre bu bin dolardan başlar. Hatta oda bile kiralayabilen var, bekarlar için söylüyorum. Ta otuz bin dolara kadar kiralık olan evler gördüm ben Boca Raton'da. Aylık otuz bin dolar kirası olan evler gördüm. Tabii normal yaşamak için söylüyorum. Biz dört kişilik bir aileyiz biliyorsunuz. Çoğu videomuzda duymuşsunuz. Bir de Mars adında Pomeranian köpeğimiz var. Hadi beş kişiyiz diyelim. Ee, biz üç art üç odalı ev kiraladık e, ikinci evimizde. üç odalı böyle yaşayabileceğiniz evler de üç bin ile beş bin dolar arasında değişiyor. Yani güzel bir yerden bahsediyorum şey olarak, fiyat olarak. O yüzden bir kere kendi bütçenize göre iki bin dolara da e, ev kirası var aylık. üç bin lira var, dört bin lira var. Bir, bu ev kirasını en başta en büyük harcama gideriniz bu olacak. Burada en önemli şey, Amerika'ya sıfırdan geleceğiniz için sizi tanımadıkları için sizden depozit isteyecekler. Bazen altı aylık peşin isteyenler de varmış. Ben duyuyorum ama bizim Türk emlakçılar da var. Ee, işte onların da aracılığıyla, desteğiyle iki aylık, bir aylık depozit e, veriyorlar. Genelde iki aylık ilk ay ve son ayın parasını depozit olarak istiyorlar. Bunu da peşin olarak bunu alıyorlar. Bunu da unutmayın. Arada e, Elif de bu sefer ben araç kullanıyorum. Elif de kameraya çekiyor. Bize katılacaktır.
Merhaba herkese. <laughs> Biraz geç ce- <laughs> cevap verdim ama Amerika'nın e, Florida eyaletindeyiz ama e, şu anda burada e, kış denilecek şekilde bir hava var. Üstümüzde <laughs> yani artık mont demeyelim ama monta benzer şekilde şeyler giyiyoruz artık. Ya bu iyi oluyor mu? Çok da iyi oluyor vallahi.
Yani bir senedir buradayız değil mi Elif? Ee, ilk kez üşüdük. Şu son iki gündür.
Ben birazcık böyle fazla yakındım galiba. <laughs> Allah sesimi duydu.
Dedi ki yani o zaman dur sana bir kışı getireyim dedi. Vallahi dedim Onur yani bir kar yağmadı eksikti. İnan ki kar yağmış kadar yani bir soğukluk var. Ben bunu derken de var ya in-, insanlar <laughs> şortla geçiyor. <laughs> Geçenler varmış, Allah'ım çok komik oluyor. Yalnız var ya buranın insanı hiç, hiç soğuk moğuk batmıyor. Alışmışlar yani. Hiç fark etmiyor onlar için.
Bu arada bu çekimi de Boca Raton'da yapıyoruz. Boca Raton'da Mizner Park diye bir, bir yerin civarındayız. Şu anda biraz geç saatte çünkü Yiğit'i dil okulundan almaya gidiyoruz.
O, bu arada bak ağacı da görüyor musun? Bak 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 bak.
Yani gece saat on.
Süsle, süslemeye başlamışlar.
İnsanlar o yüzden az. Evet, yılbaşı içinde e, şeyler başladı. Sokakları süslemeye başladı. Peki o zaman devam edelim. Birinci büyük, en büyük masraf Amerika'ya geldiğinizde barınma, yani ev kirası ya da ev alacaksanız o bambaşka bir şey zaten. Şu anda kiraladığınız senaryodan gidiyoruz. İkinci büyük masraf araç. Mutlaka en az bir tane bir kere araç alacaksınız. Ee, bu da
Bu arada burası çok titriyor.
yok şey değil, çok sorun olacağını zannetmiyorum.
Ben titriyorum galiba.
Yok, aynen titrediğin için sorun, <laughs> sorun olacağını zannetmiyorum.
Hı.
Ee, devam ediyorum. Araç e, muhtemelen en az bir tane alacaksınız. Sonra ikiye üçe de çıkacak büyük ihtimal.
Biz dayandık.
Çalışan sayısına göre.
Bak. Biz dayandık ama değil mi? Bir sene <laughs> sürecinde yani almadık. Bir tane araçla idare ettik.
Evet. O yüzden de biz sıfır araç aldık. Hani çok böyle ikinci el şey yapmayalım diye. Bu bizim için masraflı oldu. Çünkü ödediğimiz faiz çok fazlaydı. Çünkü bizim bir kredi notumuz yoktu, şey yoktu. En yüksekten e, şey e, aldık. Faizi aldık. Şu andaki aklım olsaydı alır mıydım? Almazdım. İkinci el temiz bir araç bulmaya çalışırdım. Ama şöyle bir dezavantajınız var. Amerika'ya geliyorsunuz. Birçok yeri tanımıyorsunuz. Ya ikinci el satanları tanımıyorsunuz. O yüzden de e, biz sıfır e, bir araç almayı tercih ettik. Ama bir daha söyleyeceğim. Bence ikinci el araç alabiliyorsanız, e, peşin olarak alabiliyorsanız, yani faiz vermeden alıyorsanız bu için çok iyi olur. Çünkü biz şu anda her ay yedi yüz elli dolar gibi her ay iki bin yirmi dört yılında gelmiştik. Mitsubishi Outlander, yani güzel bir araç. Aracımız kötü değil. Ee, iyi bir araç. yedi koltuklu çıkabiliyor. Ee, ya donanımları falan da güzel. Ama her ay yedi yüz elli dolar veriyoruz ve beş ya da altı ayda, unuttum şu anda kaç yıl olacağını, yüksek faizle ödüyoruz. Dediğim gibi eğer şey olsaydı, şimdiki aklım olsaydı ikinci el peşin fiyatıyla alırdım bu faizi ödememek için.
Bir sonraki masrafa geçelim. Ee, yemek ve market masrafları. Evet, Amerika'da bazı şeyler uygun olmakla birlikte, e, özellikle böyle dışarıda yemek yiyecekseniz bu pahalıya geliyor. Ee, on bir kişi için söylüyorum, on beş dolara normal bir yerde doyabilirsiniz. Yani salatanızla işte hamburger mi yiyeceksiniz, içkinizle birlikte on beş dolar minimum için söylüyorum. elli dolara da doyabilirsiniz tabii. yüz dolara da doyabilirsiniz. Şey kalitesine göre değişir. Ama bir kişinin bir öğün öğle yemeği on beş dolardan hesaplayabilirsiniz. Biz dört kişilik bir aileyiz. Bir çıktığımızda minimum için söylüyorum altmış dolar ama iki yüz elli dolar ödediğimiz restoranlar da oluyordu. O yüzden yemek masraflarını işte kaç kez çıkarsınız, e, bunları da mutlaka hesaplayarak gidin. Market alışverişleri, e, biz yine dört kişilik bir aile için söylüyorum. Böyle genelde gidip üç günlük alışverişler yapıyoruz. Çünkü bazı şeyleri sürekli tükettiğimiz için. Bunlar da
Özellikle et, yani et konusunda. Et, sütümüz ve yumurtamız <laughs> gerçekten de yani en çok fazla sık sık kullandığımız şeyler olduğu için çocuklarım da protein ağırlıklı hep e, yediklerinden dolayı bunlara çok dikkat ediyoruz.
evet, yani dört kişilik bir aile için biz dediğim gibi üç günde bir market alışverişine çıkıyoruz. Yaklaşık üç günde bir yüz dolar gibi bir ücret ödüyoruz market alışverişi için. Ee, yani yemek ve market alışverişi de bunları hesaplayın. Bir diğer sonraki kalem sağlıkla ilgili anlatacağım şeyler de sağlık sigortası. Ee, bu yine burada her şeyin sıfırdan olacağı için aslında sağlık sigortası yıl sonunda ailenin gelirine göre tekrardan hesaplanıyor. Eğer işte yıllık ailenin geliri otuz beş otuz altı bin civarında ise Amerika bütün o sağlık giderlerini, yani sağlık sigortasını sıfır liraya yapabiliyor. Bunu ama mutlaka bir bilenle şey yapın. Eyaletten eyalete muhtemelen değişecektir bu dediğimiz rakamlar. Ee, ama aylık e, ben beş yüz dolar ödeyenler de biliyorum sağlık sigortası için. Aile için söylüyorum. elli altmış dolar ödeyen de var, hiç ödemeyen de var. Ama sene sonunda gerçek ailenin yıllık gelirine göre bu, e, tutar tekrardan hesaplanıyor. Bunu da unutmayalım. Sağlık sigortası her ay aylık olarak ödenecek bir miktar.
Ee, bir diğer masraf eğitim masrafları. Normalde Amerika'da ücretsiz, eğitim ücretsiz bildiğiniz gibi. Ama bazı özel öğrenciler var. Ee, işte anaokulu gibi. Bu tarz yerlere göndermek istediğinizde onların, e, ücreti oluyor. E, pahalı oluyordu onlar. Tabii okulun şeyine göre. Normal bir devlet okuluna yazdıracaksanız hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ama böyle özel gereksinim gerektiren bir eğitim şeyi varsa çocuğunuzun, onun okul masrafı olacaktır. Ee, bir diğer konu ufak tefek detaylar ama işte ehliyet almak için, e, ya da böyle birkaç resmi izin başvurular için burada ödenmesi gereken rakamlar çıkıyor. İşte yetmiş beş dolar, yüz dolar gibi şeyler çıkıyor. Ama bunlar da arada, e, çıkan masraflar arasında. Böyle kültürel ve sosyal etkinliklere katılmak istiyorsanız tiyatro gibi, e, işte sinema gibi bunları da şeye ayırmak zorundasınız. Bütçe ayırmak zorundasınız. E, buraya gelirken ekstra özellikle böyle bir işte yatırımcı vizesi vesaire yapacaksanız, e, onun masrafının dışında burada her ay düzenli, gene dört kişilik aile için söyleyeceğim, üç bin ile on bin dolar arasında harcanabilir. Bu aileden aileye değişebilir. O yüzden özellikle de E iki yapacaksanız yatırımcı vizesi için söylüyorum. O parayı kazanana kadar bu paraları bir şekilde ya biriktirip birikimle gelmeniz lazım. Çünkü belki de altı ay boyunca bu para cebinizden çıkacak. üç bin ile on bin dolar arası aileden aileye değişen bir rakam. Ee, tabii arada ters bir durum olup çok daha farklı senaryolarda yaşanabilir. Ee, bir de şeyi söylemedik. Evi döşeyeceksiniz ya. Ee, işte burada Ashley gibi, e, Rooms to Go gibi şeyler var. Ee, büyük ne denir onu? Mobilya dükkanları var. Pahalı bir şey Amerika'da mobilya almak ve bizim Türk şeylerine de standartlarına çok böyle şey değil aslında.
Ya da IKEA gibi, e, kolay seçenekleri deneyeceksiniz. Onda da yani, e, en azından bildiğiniz bir, e, ürünleri var yani. Gerçekten de keşke diyoruz başında, e, IKEA'dan alsaydık, hani sonucunda, e, ne kadar kullanacağız ki diye bakmamız lazım yani. Hani, e, Ashley'den veya diğer mağazalardan aldığımızda o kadar çok, e, büyük meblağlarla alıyoruz ve mobilyaları gerçekten çok ağır ve hantal oluyor. Ama IKEA'nınkisi hem hafiflik olarak daha iyi hem de hesap olaraktan daha yani Miktarı iyi.
Evet evet. Ashley veya Rooms to Go gibi şeyler biraz pahalı, daha kaliteli gibi ama değer mi? Elif'in dediği gibi değmez. Biz çünkü ilk geldiğimizde belli şeyler için dört bin beş bin dolar o mobilyaları harcadık.
Değmez.
Bunun içinde şey yoktu. Televizyon yok mesela bu dediğim rakamda. Ee, zaten Amerika'nın en büyük şeyi, avantaj için söylüyorum. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi şeyleri para evet ödemiyorsunuz.
Ankestralar, evet.
Onlar genelde her gittiğiniz evde yüzde doksanda vardır.
Mevcut.
Ee, bunlar mevcut.
Özellikle yani hani yatak odalara bir ne gardırop alma gereğimiz var. Hani bu olmay yani bunların hepsinin gömme oluşu gerçekten büyük kolaylık sağlıyor. Hani eyalet değiştirsek bile en azından bir <laughs> dolap veya bir ankestra falan bu gibi mutfak eşyaları, çamaşır makineleri olsun bu gibi şeyleri taşımıyoruz. O yönden çok çok iyi.
Gömme dolap derken giyinme odası gibi her odada böyle kabinetler gibi şeyler yapmışlar.
Oda yapmışlar. Odanın içerisini sen kendin, e, nasıl şey yapmak istiyorsan, e, yerleştirmek istiyorsan soyunma odası işte aslında.
Yani evet, içinde de e, ya gardırop gibi kullanabileceğim bir şey yapmışlar. Evet, o zaman e, toparlarsak bu maliyetleri bilerek gelmek lazım. Evet, eyaletten eyalete değişir, aileden aileye değişir, kendi lüks hayatınıza göre değişebilir. Ama biz Florida gibi, Boca Raton gibi bir şehirde ortalama maliyetleri söylemek istedik. Şu anda bizim yaşarken ödediğimiz, tabii bunların içinde e, elektrik, su, bu masraflar da var. Ya da evin interneti, telefonlar, evet onu da unuttuk.
Telefon. Telefon.
Her buraya geldiğinizde muhtemelen son model iPhone'ları alacaksınız. Çünkü uygun fiyata taksitle.
Sigortalardan bahsetmiş miydik? <laughs> Evet.
Telefonların da sigortaları var. Ee, yani onlar da bir maliyet, unutmayın. Geldiğinizde çünkü Türkiye'deki hatlarınız, e, sim kartlar burada işe yaramayacak. Geldiğinizde ilk hafta hemen telefonları değiştireceksiniz zaten yeni.
Hayata sıfırdan başlamak yani.
Evet, bunlar da büyük masraf. Taksitle ödeniyor ama ilk başta e, bunları şey yapacaksınız.
Ve bunların hiçbiri bir an önce de olmuyor. Geldiğinizde her şey hemen hızlı bir şekilde olmuyor. Gerçekten yavaş yavaş ilerleniyor. Yani biz bunu <laughs> buram buram yaşadık. Artık ben, e, hastalandım bile yani o kadar ki, e, zor süreçlerde. Bu nedenle biraz da sabır gerekli. Buraya <laughs> gelmeden önce antidepresanlarınızı alıp gelin. <laughs> Çok önemli bir detay, ben size söyleyeyim.
Bir kalemi daha unuttum. E, araç aldıysanız da onun sigortası en pahalı kalemlerden birisi bu olacak. Çünkü bunu genelde peşin alıyorlar araç sigortasını. altı aylık yapıyorlar ve peşin alıyorlar. Ee, yine araçtan araca, kişiden kişiye değişen e, bir rakam ama Sıfırdan buraya ülkeye geldiyseniz muhtemelen en az bin dolardan başlayıp iki bin dolara arasındaki bir bantta altı aylık, e, bir sigorta yaptıracaksınız. Bu ilerleyen aylarda düşebilir ama kaza vesaire yaparsanız artabilir. Her araç için düşünün bunu. E, altı ayda bir bu sigorta var. Bir de benzin yakıt masrafı. Evet, Amerika'da belki bizim ülkemize göre benzin o kadar pahalı değil. Ama her yere araçla gittiğiniz için, e, şeyi, benzin masrafınız, yakıt masrafınız da olacaktır.
Ehliyet için özellikle bu sınavlara bence çalışmak gerekiyor. Hazır orada fırsatınız varken açın videoları, izleyin. Hem bir yandan buranın, e, trafik kurallarını hem bakın neydir, nasıldır diye. Hem YouTube'dan bakın şeyleri, e, bizim videolarımızda da bunları yayınlıyoruz.
Evet, bizim de bir videomuz vardı ehliyetle ilgili, trafik kuralları ilgili.
Onur bunları çok güzel anlatmış ve çok güzel bilgileri var aslında, paylaşmıştı. Bunları bence birazcık deneyimleyip öyle bence şey yapın. Çünkü burada gerçekten fırsatınız olmayacak bunları çalışmak için. Hani zaman kalmayacak yani koşturmaktan. Bu nedenle yani bazı şeyleri kısa yoldan, e, neler gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor hepsini önceden araştırın. Hazır bir şekilde gelin yani. Hatta çoraplarınız pamuklu olsun, ona da dikkat edin. <laughs>
Evet, bir de kıyafet. Tabi buraya geldiğinizde muhtemelen kıyafetlerle geleceksiniz ama, e, burada yeni yeni
Kıyafetlerle gelecekler. <laughs>
yok. Yani böyle on bavulla da gelemeyecekleri için, e, yeni kıyafetler vesaire de buradan alacaksınız.
Gelen varmış ama ya Onur, öyle demeyelim.
Evet, kıyafet burada daha uygun olanlar var marka bazında.
Evet, burada çok doldurmalarına bence de gerek yok. Ama tabii ki böyle, e, fanila tarzı iç çamaşırlar açısından diyoruz. Gerçekten de hani burada pamuk, e, olayları biraz, e, yani çok rastlamadım açıkçası. Hep genellikle polyester ağırlıklı oluyor.
Ya ben Türkiye'deki çorapları özledim <laughs> kalitesini.
Yani iyi ki tıkıştırmışım aslında, koymuşum <laughs> yine de. Ama işte, e, sonucunda yine de almak gerekiyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onur, dağa mı çıkıyoruz? Ne oluyor ya? Şıkır şıkır şıkır.
Yok, daha çıkmıyoruz. Şey, renkli yerden şehrin merkezine.
Burada hep yollar dümdüz değil mi? Yani hiç bak dikkat ediyorsunuz mu? Bir yandan hem yolları da gösteriyoruz size. Şeyi hiç öyle yokuştan yukarıya çıkalım, yok aşağı. Beşiktaş'ta öyleydi ya.
Evet evet. Tabii ama burası tabii Boca Raton için söylüyoruz. Florida için. Her yer dümdüz, ova üzerine.
Azıcık diyorum böyle bir bayır falan olsaydı diyorum aşağı doğru yukarıya doğru gider.
Yani Boca Raton'da sadece bir yerde biz tümsek gördük. Ee, işte Yiğit'i bir okula yazdıracaktık. Orada vardı tümsek. Onun dışında, e, Boca Raton'da hiçbir yerde tümsek görmedik.
O yüzden böyle araba biraz sallanınca ne oluyor ya diyorum. <laughs> Tamam, alışkın değiliz.
Evet, nerede kalmıştık Onur?
O zaman eee, şeyi söylüyordum işte, elektrik, su için. Yine ben kendi tarafımızdan örnek vereceğim. Bizim işte su yaklaşık seksen yüz dolar arasında, tabii dört kişilik aileyiz, unutmayın. dört kişinin banyo yapması, Mars vesaire kullan su. Ama e, bir seksen yüz dolar arası dört kişilik bir aile için söylüyorum. E, aylık su masrafı olacaktır. Elektrik de buna yakın geliyor. E, yine evin büyüklüğüne vesaire kullanılan aletlere göre değişecektir. İnternet, böyle kampanyalı hatlar var. Telefonlar için e, söyleyeceğim. Biz burada işte bir e, A T and T diye bir, yani Türkiye'nin Turkcell'i gibi düşünün. Birçok yerden çeken şeyleri var. E, Xfinity diye bir markası var. Başka markaları da var. İşte onların da ben yine dört kişilik aile için söyleyeceğim. Telefonlar için paket paket yüz dolarla iki yüz dolar arasında değişen fiyatları var bunların. Ama her ay bunları e, internet telefon hattı için e, bunları ödüyorsunuz. Bunlar da her ay düzenli ödenen masraflarınız. Bunları da atlamamak lazım. Yani şimdi ben bir Excel'de bunları toparlayamayacağım, bütün anlattıklarımı. Siz kendinize göre işte iki kişi misiniz, üç kişi misiniz, bunlara göre hesaplarını yapıp e, aylık ortalama bir şey çıkarabilirsiniz. E, o yüzden benim şu ana kadar Amerika'da yaşadığım tecrübelere göre Amerika'da dolar kazanmadıkça Türkiye'deki hazır parayı yemek şey, e, biraz can sıkıcı. Ama Amerika'da dolar kazanırsanız bu masrafların çoğu karşılanabilecek cinsten. O yüzden e, Amerika'ya evet yaşamaya gelin. Hani göçmek istiyorsanız göçün ya da bir yıllığına iki yıllığına gelecekseniz. Ama burada bir şekilde e, para kazanacak, ister yatırımı doğru yatırım yapın ya da mesleğinizle ilgili bazı şeyler yapmak istiyorsanız e, bunlara aylar önceden hazırlıklı olup ve bularak gelmekte fayda var. Yoksa e, Türkçemizde çok güzel bir atasözü var. E, hazıra dağa dayanmaz. Burada onunla karşı karşıya kalırsınız. Çünkü e, T L karşısında bu dediğimiz rakamlar e, şu anda bunu çektiğimizde muhtemelen kırk üçe yaklaşmıştır dolar T L kuru. E, iki bin yirmi beş yılının ne, Kasım ayındayız değil mi?
Evet, evet.
Her, sürekli değişeceği için yine de tarihi verelim. Ee, biz bu videoyu çekerken e, dolar kuru böyleydi. O yüzden e, şeye dikkatli olmak lazım. Yani burada dolar bazında para kazanıyor olmak lazım ki Amerika'yı Amerika gibi yaşayabilin.
Benim, bizim anlatacaklarımız bu kadar. Yani bu videoda e, Amerika'ya göçerseniz ya da yaşamak isterseniz karşılaşacağınız masraflarla anlat, e, bizim yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz konulara değinmeye çalıştık. Sorularınız varsa bu konu hakkında lütfen yorumlara yazın ki e, bütün yorumlara e, elimizden geldiğince, zamanımız oldukça e, yanıt yazmaya çalışıyoruz. Bir de bu videoyu izleyenlerin muhtemelen yüzde sekseni bizi izlediniz ama abone olmadınız. Lütfen bu değerli bilgilerin daha devamını gelmesini istiyorsanız abone olun ki size de bildirimler gelsin. Bildirimleri de açın lütfen. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın ki YouTube algoritmasında yukarılara çıkalım ve daha çok kişiye ulaşıp biz de hevesle yeni videoları sizlere aktarmaya çalışalım.
Instagram'daki Amerika hikayemizi de takip etmeyi unutmayın. Onu da daha yeni yeni başladık aslında. İnşallah orayı da e, bu güzel bilgileri yavaş yavaş ekleyeceğiz inşallah.
O zaman
O zaman bu zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Amerika hikayemizde kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
tıp tırı tıp tıp tıp.